Evet arkadaşlar, bugün sizinle e, böyle bir e, hindi bağ kahvesi diye bir şey açacağız. Kutu açılımı. Bunu böyle bir şeyler yazıyor. Tam gösteremedim, odaklamıyor şu an. Evet, böyle şeyleri varmış. Herhalde e, şeker hastalarına çok iyi geliyormuş. Öyle biliyorum. Bu kahvesiymiş. Şurada da İngilizcesi yazıyor herhalde. <laughs> Aynen İngilizcesi. Burada da bir şey yazmıyor herhalde. Evet. Böyle bir kutu. İçinde otuz tane varmış. E, HommVita diye bir yerden getiriliyor. Buradan zaten şu bir şey yok. Başka bir şey kalmadı. Yani bir açalım burayı bir. Ee, hemen şuradan. Tutabilecek miyiz? Tutamıyorum. İyi. Hadi gir. Evet arkadaşlar, girmiyor. Evet. Şöyle şöyle. şöyle. Açabildiğimiz gibi açacağız. Açıldı mı? Hadi. Arkadaşlar dur, şöyle durun siz şuraya. Hemen açıyorum. İyi, nasıl açsak, şöyle mi açsak? Deleyim mi? Nereden deleceğim? Delecek yer de yok. Heh. Evet arkadaşlar, hemen açıyorum hızlı bir şekilde. Evet. Deldim. Evet. Şimdi gösterebilirim. Hemen şuradan. Şurayı deldim gördüğünüz gibi. Açabilirsek tabii ki. Şu şeyi çıkarttı arkadaşlar ya. Kutu mahvoldu. <laughs> Evet. Çok kötü mahvoldu. Çok mahvoldu arkadaşlar. Şunu da şöyle atıyoruz. Şimdi hemen geri düzeltiyoruz şunu. Hadi açılsın artık ama. Bir açamadım arkadaşlar. Evet hadi. Şeker hastalarına çok iyi geliyormuş. Tekrar ediyorum. Şunu bir daha yapayım arkadaşlar. İki dakika. Açayım şunu. Heh. Oo. Arkadaşlar burada tam otuz tane şöyle var. Şöyle. Ay pardon. <laughs> Elimden düştü. Neymiş bu? Yine aynı dediğimiz gibi Hindiba kahvesi. Burada zaten şeyleri yazıyor. Ee, çok iyi diye biliyorum ben şekere. Şeker hastalığını. Şekeri düşürüyormuş. Öyle duydum. Hindiba. Yine söylüyorum. Aman, hindi evet. Hindi kah Hindiba kahvesiymiş adı. Ee, şu siteden de temin edebilirsiniz. Şu siteden. HommVita diye bir site var. Ondan alabilirsiniz. Tam fiyatını bilmiyorum. O yüzden onu söyleyemem. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, e, bir tane daha açmaya karar verdim bu kutudan. Şurada açmıştık. E, bir tane daha. Üç içinden yine aynısı çıkmıştı. Şimdi yine inceleyeceğiz bir kutuda. Bakalım ne olacak. Yine otuz tane biliyorsunuz zaten. O hindiba kahvesi. Bu şekere iyi geliyor. Yine söyleyeyim. E, HommVita diye siteden temin edebilirsiniz. Hem bir etrafına bakınalım. Burada İngilizcesi yazıyor şuranın. İçinde tam otuz ta- adet tane kahve var herhalde. otuz adet diyor ama. Ee, şöyle bir, şöyle bir tane yazılar var. Bu sefer iyice odaklayayım. Odaklasa çok sevineceğim. Evet, odakladı. Böyle. Ondan sonra şöyle döndürelim. Burası İngilizce. Buraya hiç bakmamıza gerek yok. Ee, burada da işte e, şeyleri yazıyor arkadaşlar. Neyse, çok uzattık. Hemen geri şunu da açalım sizinle. Ee, hemen şurayı bir açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şurayı e, şey yaptım. Hemen e, şurayı da şurayı yırttım azıcık. Şimdi hemen şurada sokalım. E, kolay da açılıyor. Çok da zorlanmamıza gerek yok. Azıcık zorladım ama. E, şöyle şey, bıçağı ters döndürüyorum. Hadi bakalım, kesil. Evet, kesiliyor. Evet, kesildi. Evet, bıçağı yana alabiliriz. Kutumuzda yine aynı bir şey değişmedi. Her şu jelatin gidecek. Üstündeki jelatin. Şöyle hemen jelatinimizi yok ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha açtık sizin için. Açtım bunu da. Bunu da ekleyeceğim. Hmm. Hemen açabilseydim ben bir arkadaşlar. Heh. Açtım. Yine yine göstereceğim. Ee, hindi bağ kahvesi. Ee, bu e, şeker hastalığına yine iyi geliyor. Yine söylüyorum. Düşürüyormuş, öyle biliyorum. Yani düşürüyormuş. Ondan temin edebilirsiniz isterseniz. Şeker hastalığınız varsa. Home diyor. Bir odaklasaydı. Heh. Odakla. Heh. HommVita diye Vita diye bir site var. Oradan girip hindiba kahve yazarsanız bu kutudan çıkacaktır diye tahmin ediyorum. E, fiyat azıcık yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Tam bilmiyorum. otuz lira, elli lira olabilir. Pek bilmiyorum. O yüzden e, şey yapayım.
Neyse. Hemen şunu da kapatalım geri. Hepsi otuz. Herhalde günde bir kahve içseniz yeter herhalde arkadaşlar. Yine yürüyüşünüzü falan yapsanız iyi olur. Ama şeker hastalıkları için söylüyorum. Şeker. Ay kapatamadım ya. Ay demişim. <laughs> Kapanmıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yine gösteriyorum. Arkalı önlü isterseniz bakarsınız. Şöyle yerli üretim <laughs> diyor. Aynen Türkiye'de üretiyor herhalde. Ben de tam anlayamadım ama. Şurada jelatin mi kalmış? Ben mi anlayamadım ki? Jelatin mi bu? Ee, yok o bu arkadaşlar jelatine pek benzemiyor. Neyse işte böyle bir e, şey kahve hindiba yine söyleyeyim. Ama söyleyeyim. Bu siteden de temin edebilirsiniz. Yine söylüyorum. İki de ben aynısını tekrar ettim ama olsun. Bilmeniz için söylüyorum. Anlamışsınızdır ama neyse. Çok anlamışsınızdır hatta. Neyse kapatalım artık videoyu. Çok çektik. Ee, öbür videoma kadar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye ve videomu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hemen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.